Ya olmayan adamı niye sokuyorsun eve?
Sana ne?
Benim yatak odamda o adam niye geziyor?
Daha ne istiyorsun?
Sen gittin bile verdin, ben de söz verdim ki Esra Hanım'a çıkacağım.
Düş yakamdan. Düş yakamdan.
Deli kızı sevmek yiğitliktir.
Bildiğin kadar. Senin adın Deli Hüseyin, benim adım da Deli Emine.
İşte o deli kızı sevmek de benim görevim.
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Tamam mı?
Hadi bakalım, hodri meydan.
Her yiğit sevemez. Papatyam, iki gözümün çiçeği.
Hüseyin kovalıyor, sarı papatyası kaçıyor. Türkiye ekrana kilitlendi, bu yüzleşmeyi izliyor.
İlk günden beri mi ondan nefret ediyorsunuz yoksa sonradan mı nefret etmeye başladınız?
Hiç mutlu olmadım dedi. Emine Hüseyin'le gerçekten parası için mi evlendi?
Ben dolandırıcı değilim. Lütfen.
Onu cevaplayın.
Bak bunun altını...
Dolandırıcı olmasam beni evden atmasınız.
Bir dakika.
Peki dolandırıcıysam...
Oğlunu niye attın?
Dolandırıcıysam sen beni niye istiyorsun?
Bir saniye.
Büyük yüzleşme şimdi Esra Erol'da. 33 yaşındaki Hülya 61 yaşındaki Yusuf'a kaçtı.
Hülya ben sana adımı göndermem.
Yusuf Aktaş kaç yaşındasınız?
61 efendim.
3 evlilik yaptınız.
Oturun. Bu adamı yar etmem. Bak ben
Aile karıştı.
Mahvetti bizi.
Rica ediyorum ben.
Yapmayın bir şey söyle. Ayşe Hanım. Ayşe.
Sana ne ya?
1 yaşında.
Sana ne?
Babam mı diyecek, dedem diyecek.
Gelmiyorum. Gelmiyorum. Bıktım ben sizden. Bıktım.
Ben sana ne yaptım?
Bıktım sizden.
Kocamdan kaçmak için kullandım dediği Yusuf'tan şok hamle.
Dön sen Yusuf'uya dön, uyuzuya dön. Sen uyuzuya tamam mı?
Gerçekten sadece...
Sen uyuz.
Hülya ne yüz? Kocanın üzerine mi yürüyeceksin?
Uyuzdan konuşurken uyuza benzemişsin. Sen böyle bir uyuza layıksın. Yanıya güzel yakışıyor uyuz. Sen de bir uyuzsun. Uyuzuyla mutlu olsun. Çocuklarımı ver bana, defol git. İki medeni insan gibi boşanalım.
Kocası Sefai'nin Hülya'ya şok teklifi ne? Hülya'nın son kararı ne olacak? Esra Erol'da.
Benim eşim fenomenin peşinde olduğu için bunu da başardı gayet. 3 tane küçük çocuğumu da alıp 250 bin lira parayla 6 tane cep telefonuyla piyasada kayboldu, ortada yok şu an.
Karım saçımı yoldu dedi, gözyaşlarına boğuldu.
En sonunda da kalktı, saçlarıma yapıştı. <laughs> Avucunu çekti zaman elini saçlarımla doluydu avucu.
Serkan'ın firari karısı Ceylan stüdyoya gelecek, canlı yayında fırtınalar esecek.
Eşi Ceylan'ı buldum. Eşinizle konuşmak istemiyor musunuz?
Yok,
kötü bir koca olsaydı bir aydır senin saç tokanı kokluyorum. Nefes alıyorum.
Benim
ben kötü bir baba olsaydım.
Sen kötüsün, sen kendi çocuklarına seni sikerim diyen bir insansın.
Çocuk çorabı karının saç tokası mı?
Ben öldüğüm zaman da bunları kefenimin içine koyun. Bunları
ben niye koyayım?
Serkan karısına aşık bir koca mı yoksa rol mü yapıyor?
Birlikte zaten cinsel içerikli yayın açıyorduk.
Pornografik bir yayın diyebilir miyiz? Tamam.
Aynen öyle Esra Hanım.
Ve kocan burada seninle beraber hareket ediyordu. Doğru mu Serkan?
Doğru abla.
Evet, evet.
Doğru.
Doğru abla.
Evet, evet.
Ceylan 250 bin lira ve 3 çocukla kime nereye kaçtı?
Döner bıçakları oluyor. Onları evde saklayan ruh hastası, psikolojisi bozuk bir insandı. Beni onlarla tehdit ediyordu. Bıçağı boğazımıza dayıyordu benimle çocuklar. Çocuklara diyor ki sizi döverim, sizi bodruma bağlarım. Gecelik bakın 10 bin lira para alıyordu. Bana diyor ki bu yetmiyor bana. Ben şu an bana dedi ki, Esra Hanım, en son söylediği ne biliyor musun?
Gel orada uzakta yalan konuşma anlamı yok.
Bu para artık yetmiyor İstanbul'da. Senin kadınlar pazarlığı yapacağım dedi. Sen bunu bana söyledikten sonra zaten
Kesinlikle yalan konuşuyorsun.
Karı koca yüzleşiyor, gerçekler stüdyoda ortaya çıkıyor.
Tekrar görüşeceğiz Serkan.
Esra Erol'da.
Kızım Özlem ne olursun Allah'ını seversen gel bak bizi üzüp dökme. Ne olursan ol her şeyine razıyız gel yanımıza otur.
Medet Batal kızını seni ünlü yapacağım diyerek kandırdı. Aylardır kullanıyor.
31 yaşındaki kızım Özlem'i Medet Batal ünlü yapacağım diye kandırdı. Benim kızım şarkı sözü yazıyordu. Şarkı sözlerin çok güzel, çok tutulur, çok güzel yazmışsın diyordu. Dizilerde oynatacağım falan diyordu. Evleneceğim diye kızımı çok kandırdı, hayallerine çok oynadı. Aklına düştü, kötü yollara sürükledi. İlk önce Oktay Aslan diye tanıdık. Evleneceğini falan söyledi bize. Kızımı onların elinden kurtarmaya çalışıyorum.
Anne Dilek çaresizce Esra Erol'dan yardım istiyor. Özlem ailesine dönecek mi?
Kızım ne olur eve beraber gel. Biz çok üzgünüz, çok. Baban hiç ayakta kurudu zaten.
Herkesi şoke edecek hikaye şimdi Esra Erol'da.
Anne, bu bayram bizim bayramımız olsun. Annem Necla Özdilek, ben 6 aylık kundaktayken ben babamın yanına gidiyorum diyerek gitti ve dönmedi. Anneme kızgın değilim, öfkeli değilim. Buraya hesap sormaya gelmedim. Sadece sarılmak istiyorum.
Anne kokusu nedir bilmedi. Bir yanı hep eksik kaldı.
Bir defa sarılsam o bana bir 50 sene daha gider. Annem seni seviyorum. Gelmeni istiyorum. Bayramda elini öpmek istiyorum. Lütfen gel. Bekliyorum.
Cüneyt'in 50 yıllık anne hasreti dinecek mi? Göz yaşartan hikaye.
Çözülmez sandığınız her sorunun bir çözümü var.
Size güvenerek geldim.
Peşini bırakmayacağım. Sonuna kadar takip edeceğiz bu işi. Sonuna kadar. Eğitim hakkı çocuklardan mahrum bırakılamaz. Kızınızı bulduk.
İyi ki varsın. İyi ki varsın.
Nefes aldıkça umut hep var. Yalnız değilsiniz.
Allah senden razı olsun. Yani Allah seni kimsenin başından eksik etmez.
Nefes aldıkça umut hep var.
Seni çok seviyorum.
Ben de seni. Biz gerçeklerden kaçmayız. Biz gerçeği ortaya çıkartırız. Buradakilerin hepsi gerçek hikayeler.